Bayağı.
Taşı.
Ama
Hadi. <laughs> Hadi. Güzel taşı.
Hadi. Kırbaçlayayım mı? Aa, kırbaçlayayım mı?
Yavrum benim. Kırbaçlamayın. Aferin marabalar. Aferin marabalara bak. Yavrum benim. Vur.
Oy.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Yam Yam kanalına hoş geldiniz.
Yam Yam kanalına hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Dört tane kağıdımız var. Kağıdımızın üzerinde üç tane maraba yazısı var, bir tane A yazısı var. A kime çıkarsa bu gördüğümüz kişileri, mesela bana çıktı.
Abi. Oğlum bana çıkacak. Marabaları. Manyaklar ya.
Bunlar benim marabam oluyor. Akşama kadar bunların ağzına sıçacağım.
Ağa çıkarsam sizi süründüreceğim.
Ağlatırım he.
Ağlatırım. Kur'an çarptı ağlatırım.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Ben şimdiden bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Eğer A üçünüzden biri olursa ben size yalakalık yaparım. Hem de yalakalığın en kralını yaparım. Ama A olursam açık net.
Oo.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ben söylüyorum.
Herkes kendine yakışanı yapar zaten.
Aynen öyle.
Kameraman kardeşimiz kartları getir bize.
Herkes gözlerini kapatsın şimdi böyle. Abi herkes gözünü kapatsın lütfen.
Tamam, herkes büyük söylesin.
Abi kameraman kesinlikle kimse görmeyecek bir şey. Kapat. Kapatmayanın...
Bak ilk kere Mehmet baştan alsın bakayım.
<laughs> Kapatmayanın... Al Mehmet.
Abi alan saklasın tamam mı? Al Mehmet.
Bu, abi bakmayın, vallahi bakmayın.
Mehmet al sakla. Gösterme, gösterme.
Tamam, göstermedim.
Ben mi alayım?
Al bir tane al.
Ben alıyorum.
Sıra bende.
Aldım abi, koydum buraya. Açıyor muyuz?
Bakmamışım daha.
Ananı avradını aç.
Açın.
Aç.
Aç aç.
Aç. Maraba çıktım ya Allah. <laughs> Allah.
Ya, oğlum bugün sizi, bugün ağlatacağım sizi, ağlatacağım.
Bir boku yedik oğlum. Kanka ben bir şey söyleyeyim.
Abi sizi, dur bir dakika.
Ben bir söyleyeyim. Bu senin kardeşim beni ilgilendirmez.
Bugün, bugün sizi ağlatacağım.
Bu, bu hainlik yaptı.
Beni gel, ben seçtim aralarından.
Hainlik yaptı.
Beni ilgilendirmiyor.
Ay.
Bugün arkadaşlar A bana çıktı. Bunlar artık benim marabam.
Bir de şapkayı da veriyoruz arkadaşlar.
Abi bir şey diyeceğim ha. Şu lekelemiş üstümü biraz temizle bana.
Aa, temizdim montunu.
Abi.
Abi vallahi ben bugün e...
Dur. Aa, dur. Şu montumu çıkart.
Tamam çıkartayım hemen abi. Sıkıntı yok.
<laughs> Ben bunu yapacaktım yani. Yapmasam içimde kalırdı. Onlar da olacak, onlar da benim ağzıma sıçacak. Biliyorum, o yüzden ben kendime yol yapıyorum. Tek şına pozisyonu al.
Ne? Abi.
Şına pozisyonu al.
Abi ben en son bunu bir sene önce yapmıştım.
Ağayım oğlum ben.
Askerde yapmıştım ya. Ağam.
Şına pozisyonu al.
Abi. Ağam yapma.
Şına pozisyonu al.
Abi abi şöyle
Abi bunlar, abi vallahi şu an videoyu sabote ediyorsunuz. Bir şına pozisyonu al. Evet arkadaşlar, kalabalık bir ortamdayız. Çek. Bir. Çek. İki. Çek. Üç. Kaç oldu?
Üç.
Kaç?
Sıfır. Sıfır. Al sıfır.
Çek.
Al sıfır oldu.
Dur. Böyle dur.
<laughs> Al bunu yapma.
Sakın yere değme. Bana bir sade soda al.
Sade soda mı?
Aha. Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Bakkala Nerede?
Buradan da gel. Bakkal yakın diye buraya mı gideceksin?
Nereye gideceğim?
Dur. Başka bakkala gideceksin.
Ama abim bize baktı şimdi almazsak ayıp olur.
Yok yok, oradan bir şey alırız. Git şu aşağıdaki bakkaldan al gel.
Abi.
Koş. Koşarak. İki dakika burada ol.
Abi, abi. Koşarak çabuk git gel.
Dur beyefendi.
Abi senin sağ kolun olabilir mi?
Bana da ver. Hayır sağ kol, sol kol, sağ kol benim.
Sağ, sağ kolun olabilir mi?
Parayı ben alıyorum. Ağam ben sağ kolucu olabilir miyim?
Şimdi sağ kolun bu olsa, sol kolun bu olsa sen ne oluyorsun?
Bu ne biliyor musun abi?
Açıkla.
Dayak
Ben bir
Bir dakika.
diyor, dayak.
şey söyleyeyim mi?
Bu adam gel buraya gel.
Sen niye vuruyorsun? A varken.
Abi, A istedi.
A, A istemedi, A istemedi, A.
Durun lan.
Ağam nereye gidecek?
Serhat dur. İndir elini. İkisine de bir tane tokat at. Hayırdır oğlum?
Ben vurmadım. Ağam ben vurmadım.
A, tamam ben sen istedin diye.
Vur. Sen de ona vur. Vur. Bu vesile intikamı alır.
Vursana oğlum.
Yakın plan çek. Şimdi sen de ona bir tokat. <laughs> Bak tokat böyle atılır. Hakkını kötü kullandın.
Ama ağam ben, ağam ben yavaş vuruyorum.
Sen kötü marabasın. Hakkını iyi kullanacaksın.
Sağ, sağ kol olabilir mi abi?
Ağam.
Tamam işte bak ben onu söylüyorum. Arkadaşlar şimdi sağ kolum bu olsa, misal sol kolum bu olsa bu hangi kolum olur?
Ağam, ağam, ağam.
O da başı olsun abi.
Bu köpek. Bu köpek olsun.
Ağam şimdi ne yapalım abi?
Ağam emrin olsun.
Ya canım çok sıkılıyor böyle sokakta sessiz bir halay çekin ya. Bir şenlendirin şurayı ya.
Geç şurada bir alay.
Ağam baş, başı ben çekebilirim abi.
Ama ağam ben halay bilmiyorum. Ağam ben halay bilmiyorum.
Harbi bir halay çekebilirler mi? Çekebilirler mi? Geç.
Ağam ben halay bilmiyorum.
Sen mi halay bilmiyorsun?
Başı ben alabilir miyim ağam?
Hayır ben ha ağam.
Halay bilmiyorsan öğreneceksin.
Ağam başı kim alsın?
Hı?
Ağam
Başı kim alsın abi?
Başı sen al.
ben e, şoförüm. Başı, başı,
Ha başı ben.
Ortayı sen al. Sen ortayı organize et.
başı mı? Başı.
Tamam. Şerefsizlik yapma.
Ağam bak ne diyor?
Şerefsizlik yapma.
Aha!
Ağam hangi tür halay çeker?
Espri yaptım ha.
Gerçekten şerefsiz insan her şey yapabilir.
Ağam espri yaptım amacı.
Cida oynayak ağam.
Hadi başla.
Cidden? Cidden nedir?
Biz altına üstüne müzik koyacağız.
Tamam. Yok yok biz şey oynayalım.
Müziksiz oynayın.
Granny oynayalım.
Ben onu bilmiyorum.
Granny bilmiyorsun?
Hayır bu cidden yani. Tamam. Ağam sen oynamak ister misin?
Yok oynayın. Şiveli konuşmuyorum. Ay canım benim, sizi orada yerim. Şimdi A benim değil mi?
Evet ağam.
Evet tamam.
Ya onlar daha çıkabilir.
Lütfen montunuzu alayım. Lütfen.
Onlar da benim ağzıma sıçabilir ama ben bir dakika abi yalakalık yapma.
Size bir şey mi? Şarkı.
Sokak, sokak, <coughs> sokak uzun biraz. Ya burada bir koşu yarışı yapmasınlar mı?
Ağam ya ağam ya, ya
Yapmasınlar mı?
Ağam ya.
Gel.
olmaz ki böyle ağam ya.
Yap.
Ağam yapma ya.
Ya olmaz ki
Eşek
Vallahi yok.
ya.
başı mıyım lan ben burada?
Lan bak.
Eşek başı mıyım ben?
Estağfurullah, estağfurullah ağam, estağfurullah, estağfurullah.
Sıraya geç. Aynı böyle gerçek yarış yapanlar gibi bir dizini yere koy.
Böyle mi?
Çıplak vardı ya Geç. Tam karşıya geç onlardan. Dur. Bir dizini yere koy. Koş!
Benim kimsenin sağ koluna ihtiyacım yok.
Aa! Gel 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 gel.
Ağam ben kabul etmiyorum. O kalbi olsun.
Gel. Gel buraya gel.
Ben kabul etmiyorum. Birinci ben olabilirim.
Gel. Buraya çek.
Benim kimsenin sağ kolu olmama ihtiyacım yok.
Arkadaşlar.
Anladın beni?
Biraz ben eşek başı değilim. Siz burada durun. Sen tek başına koş.
Ağam ben kabul etmiyorum.
Koş gel.
Koş hadi.
Koş.
Hadi. Ağam uçarak git. Koş.
Koşun.
Hızlı koş.
Götünü kaldır.
Hızlı koş. Beni taşı şu sokağa kadar. Ya.
Ya niye ben, niye ben?
Yoruldum.
Aa niye ben?
Yoruldum. Sen koşmadın.
Vay ağam. Ağam.
Taşı.
Ama
Hadi.
Hadi. Güzel taşı.
Ağam arkada kırbaçlayayım mı?
Hadi. Aa.
Yavrum benim.
Kırbaçlayayım mı arkada?
Kırbaçlamayın.
Vallahi Serhat gebertirim sizi bak
Hadi.
Tamam in burada indir beni.
Mehmet.
İndir. Şimdi siz gelin geri zekalı.
Aa.
<laughs> Ver onu.
Ver bana.
Çok adaletliyim ya.
Abi niye böyle yapıyorsunuz?
Güzel taşıyın. Ya ağa olmaz çok güzel bir şey. İnsan gibi oğlum ağa taşıyorsunuz. Hayvan taşımıyorsunuz. Marabalar.
Hayvan mı?
Arkadaşlar bu videonun devamı <laughs> gelmesini istiyorsanız like butonuna yüklenin. Ağaya vurmak he?
Aa vurdu. Vallahi
Ağaya vurmak he?
Abi ben vurmadım.
Ağaya vurmak mı?
vurdu vallahi. Vallahi ağam vurdu.
Oğlum cebimde telefon vardı lan.
Aa vurdu. Abi yemin ediyorum vurdu.
Aa vurdu vallahi.
Oo, ay bütün hep
Aa Allah.
Ağaya vurmak mı?
kirlenmiş.
Onu.
Ağaya vurmak mı? Gel.
Ben vurmadım. Senin
Gel.
Ağam vallahi vurdu.
kardeşin vurdu.
Gel buraya.
Senin kardeşin vurdu.
Abi hepsi kirlenmiş.
Sen ağaya vurdun.
Senin
Ağam hepsi
Seni
kardeşin vurdu.
kirlenmiş.
sevdim. Bu götüne çok hızlı vuruyor.
Ağam.
Bunun tekme at buna.
Ağam kirlenmiş kirlenmiş.
Tekme at.
Ben kirlendi diye attım.
Tekme attı. Aa dur tekme attı.
Bunu götüne tekme at.
Diyor ki bana tekme at.
Götüm ağrıdı. Götüne tekme at. Hızlı at.
<laughs> Bu çok hızlı vuracak.
Elini çek, elini çek. El...
Bu çok hızlı vuracak ağam.
Abi. Bir şey diyeceğim. Aa.
Ağam, ağam konuşuyor burada.
Aa. Bir şey diyeceğim. Sonra bana vuracak mı o?
Yok.
Vurmayacak mı?
Yok.
<laughs> Oo.
Hadi.
Ama ben bir söyleyeyim mi arkadaşlar?
Kardeşim.
Her şeyi bana yaptırıyorlar. Böyle bir şeyin
Aa.
Abi ben bu videonun ağasıyım.
ayrı olmaz yani.
İstediğimi yaparım. Bunlar niye yapmıyorlar ya?
Sözünü dinlemiyorlar ki ya. Sözünü
Sabote
Tamam abi dinliyorum.
dinlemiyorlar.
etmeyin video kardeşim hadi.
Tamam vur.
Vur güzel bir tane.
Of. Oy.
Çok güzel vurdu. Sen de Serhat ona vur. O sana vurmayacak. Gel buraya. Ben sözümde dururum. Ben ağayım. Kesinlikle. A Ali vurmayacak.
Ama sen şey senin mi?
Bana öyle fırsatlar verirdiniz.
Serhat. Dur. Vur. Ali elin kesinlikle arkaya girmeyecek. Güzel aynı şekil.
Sen yavaş.
Gözlerim biraz yanına kayar mısın?
Sen yavaş Serhat.
Özür Merhaba.
Sen yavaş.
Ağam Serhat hızlı vur.
Döner döner tekme falan bırakıyor mu?
Döner tekme değil, düz tekme vur.
Ya
Serhat.
Kendi vuruşu sanmış.
Serhat.
Sen öldürürüm seni.
Tekmeyi güzel al. Vur.
Oy!
Aferin marabalar. Aferin marabalara bak. Yavrum benim. Şimdi sen benden sipariş alacaksın.
Kim o? Serhat, Serhat'mış.
Serhat gel buraya. Sen, ağam gel buraya.
Gel gel gel.
Sen dediniz.
Öldüm. Şimdi ben acıktım.
Hepsi Serhat dedi.
Sen kalk. Sen de kalk. Şimdi gidiyorsun.
Ağam ben şimdi bir şey söyleyebilir miyim?
Bana
Vallahi ben yoruldum
Lütfen.
söyle.
ha vallahi.
Ee, bana hiç otur demeden ne otur falan demeden direkt önden hızlı konuşuyor.
Sen dur. Sen benim sağ kolum otur.
Vallahi ben yoruldum ya. Vallahi bu gitsin biraz ya.
Yorulduğun için senin gitmen lazım. Git bana güzel bir yemek getir hadi.
Sabahtan beri seni taşıyorum ya. Vallahi sabahtan beri taşıyorum ya.
Git bana tantuni getir hadi. Abi bir şey söylesene. Siktir git şuraya. Git bana bir sote getir.
Ne?
Sote. Güzel getir ama.
Bir sos alabilir miyim?
Tabii kardeşim birazdan geliyor hemen.
Alışın hepsini çek.
Ağam geliyormuş birazdan.
Sen getireceksin.
Adam ben nasıl ben mi yapayım?
Sen getireceksin.
Tamam.
Ağam yaptıracak, sen getireceksin.
Orada bekle.
Eti az mı olsun bol olsun arkadaşlar sorun.
Bol olsun, güzel olsun.
Bol olsun, güzel olsun.
Eti de bol olsun.
On parmağından market olsun abi lütfen.
Tamam. Lavaşta mı ekmekte mi?
Resul abi sana kolay gelsin.
Lavaşta mı?
Tabakta olsun, ben ekmek kullanmıyorum.
He?
Ekmek kullanmıyormuş.
Lavaşta.
Ha yok yok tabakta olsun.
Tamam. Tabakta mı olsun ha?
Aynen.
O iş bizde.
Bana daha az iş yaptır. Benim belim ağrıyor biliyorsun
Az iş yap.
Abi böyle bir şey mi var?
ben. Sana ne kardeşim?
Oğlum ben burada arkadaş dinliyor.
Nasıl? Sana ne?
Bir tek Mehmet yok diye mi böyle şerefsizlik yapıyorsun? İşte arkadaşlar gerçekten bizim Muşlu bir ablanın dediği gibi şerefsiz insan, şerefsiz insan her şey yapabilir.
Evet. İnsan.
Gerçekten şerefsiz insan her şey yapabilir.
Evet şerefsizim ben şu an yalakayım ben.
Mehmet sen kalkar mısın? Sen kim otur dedi?
Sen dedin ya.
Kalk ayağa.
Sen dedin ya. Ben hala bile oturmuyorum.
Kalk ayağa. Saat geç otur.
Serhat benim sağ kolum.
Bir şey söyleyebilir miyim? Al, al, tamam.
Evet. Ya sana kim oturdu? Ayağa kalkar mısın?
Al, yalaka yapayım.
Bodyguard gibi şurada duracaksın kardeşim. Dur. Sözümü dinle ya. İlla masaya mı vuralım sözünü dinlemen için abi? Masaya vuracağım.
Niye tek ben, ben benden mi masaya vuruyorsun?
Hadi.
Onlara da vursaydın ya.
Sus lan.
Adam sana nedir gerizekalı?
Aa bana vurdu. Gördün mü?
Sen yokken burada seni...
Ağam yemek geliyormuş ya. Ben gidip yemeğe bak.
Ya sen yokken burada neler diyor?
Aa bir şey söyleyeceğim. Bu niye bana vuruyor? Bu hangi hakka sahip olarak bana vuruyorsun?
Ben yemeğe bak.
Sen...
Ağam e, gereken bir şey varsa yapabilirim öyle sağ kolunuz olarak.
Kalk lan ya. <laughs> Bak otur.
Kalk.
Stand up. Sit down. Stand up. Sit down. Oğlum her şeyi biliyor bu.
Abi gidiyor. Aa.
Yemin var ya.
Aa bir şey söyleyebilir miyim?
İyi çocuk.
Anlamı ne mi?
Sit down otur, stand up kalk.
Bir kedi taklidi gelmez mi ha?
Kedi taklidi yap şimdi.
Vallahi bak.
Miyav.
Oğlum öyle kedi mi olur lan? Düzgün.
Benden kedi bu kadar.
Hadi.
Miyav.
Uzat. Miyavlar uzat. Miyav.
Miyav. Abi sen çok iyi yapıyorsun sen.
Oğlum ben ayım, her şey yapabilirim.
Ağam sana mı kedi dedi ha.
Ağam, ağam,
Abi estağfurullah ben Sen yemeği
Köpek taklidi yap.
ağam ben size bir şey söyleyebilir miyim?
niye geç geliyor?
Ağam.
Ben niye burada oturuyorum? Aa, o, o niye senin eline dokunuyor?
Sen köp...
Ağam.
Sen köpekçe konuşmak...
O senin niye eline dokunuyor?
Lan sus lan. Köpekçe konuşmayı biliyor musun?
Peki mi?
Evet.
Ha, sen biliyor musun? <laughs>
Konuş şimdi. Köpekçe.
Ha, ha,
Derdini anlat. De ki az önce dedim ya. Bir dakika. Az önce dedin ya niye her şeyi ben yapıyorum onlar yapmıyor. Onu, onu köpekçe anlat hadi.
Ağam yemek geliyor.
<laughs> Ama bak öyle olmaz çocuğum. Düzgün anlat.
Ben derdimi anlattım.
<laughs> Düzgün anlat. Bundan sonra sana Türk, Türkçe konuşmak ya sadece köpekçe konuşuyorsun.
Ben ay yapma be.
Sadece köpekçe.
Aa millet izliyor bizi ha.
Millet izleyecek zaten. Sadece köpekçe konuş hadi.
Abi, abi yemeğiniz geldi.
Çık oradan. Ağam geliyor ağam.
Ağamın yemeği geldi. Ağamın yemeği geldi. Bırak. Koy.
Ağam şöyle yemeğini daha.
Ben şu sen karışma.
Sen dur.
Ağam, ağam görüyor musun?
Ben ağanın yaveriyim.
Aa bu niye bana vuruyor? Aa bu bana niye vuruyor? Bu hangi hakka sahibi bana vuruyor?
Ağam ben bir şey söyleyebilir miyim ya?
Ağam.
Ağam ben bir şey söyleyebilir miyim?
Sen git orada otur.
Ağam.
Aferin.
Ben sağ kolunuzum hemen adam yerime oturdu ya. Böyle bir şey var mı?
Ağam ben yemeği getirdim, ben yoruldum.
Tamam sen biraz ayakta kal.
Tamam.
Sen çok konuştun. Sen otur yavrucuğum.
Daha içecek ne yapıyorsun?
Sen tam şuraya otur.
Ağam ne istiyorsun ağam?
Abi sizin yemeğiniz şöyle. Aa burada bir parça et
Ağam
Su.
aldı.
bir su abi.
Burada bir parça et aldı.
Alsın sen alma. Sen şuraya otur. Otur şuraya.
Ya ağam ben anlamıyorum ya.
Sen bundan sonra konuşma, sen köpekçe konuşuyorsun. Konuş bakayım, derdini anlat bakayım bize.
Nasıl yedi gördün mü hepsini? Hepsini yedi.
Türkçe konuşma.
Tamam.
Tamam orada otur. Ben yemeğimi yiyene kadar orada otur. Pul biber var mı? Git bana pul biber getir. Burada yemişsiniz onu söylüyor. Şerefsizlik yapmayın. Uzak dur. Marabalar. Bana bir araba lazım. Ben yürümekten bir dakika, bir dakika.
Abi sen üşütme diye ilk önce oraya geç. Üşütme sen oraya geç.
Ben üşürüm kardeşim.
Arabayı nereden bulalım?
Bana güzel bir araba bulun.
Ağam, ağam.
Benim Mehmet araba için uğraştırdı mı?
Selamünaleyküm. Ağam, getirdim ha.
Araba nerede oğlum? Lan böyle araba mı olur?
Ağam sana araba ağam.
Abi.
Alsın araba oğlum, ben bunun neresine bineceğim?
Nakliyeci dedim ya arkada.
Söyleyebilir miyim? Abi dalga geçiyor görüyor musun?
Ya çocuk bir dakika.
Ağam böyle dalga olmaz, böyle rezillik olmaz.
Sana getirdim ağam.
Sus lan, adam araba getirmiş. Siz ne getirdiniz bana?
Gerizekalı.
Ben üstüne şöyle vuruyorum ha.
Hadi. Siz de, siz de gidin bir karton marton bulun.
Ağam şöyle bir ağam.
Karton mu?
Böyle mi bineceğim?
Aynen ağam.
Aa bir dakika abi.
Karton getir, ıslanmayayım hadi. Al telefonum yağmur vurmasın. Dur. Oğlum bu da çok müstehcen bir duruş oldu lan.
Abi üstünde uzanayım.
Ben nasıl ağayım ya? Geri geri gidiyor bu araba oğlum.
Abi üstünde uzanayım. Ver ver ver.
Oğlum ileri gitsene, bu araba niye geri geri gidiyor?
Hadi bırak bırak dur dur bana bırak bana bırak. Bana bırak.
Oğlum karton çok ayrı bir şey olacak ya.
Bana bırak. Abi sen ıslan işte.
Videonun kalitesi. <laughs> Böyle bir şey yok ya.
Olsun.
Aa, sür. Araba geliyor.
Abi rahatınız yerinde.
Oo çok iyi.
Aha.
<laughs> Ay canım benim, seni var ya orada yerim.
Evet çukura girecek sonra sırtında arabası çukura girecek.
Oğlum düzgün lan, çukura girme.
Çukura girecek. Evet.
Arabanın tekerlerini yeni yaptırdım.
Evet kafalara girmeyin abi, tekerlekleri yeni
Çukura girme.
Tamam al.
yaptılar.
Bekle al bekle.
Mehmet düzgün sür Mehmet.
Abi sen abi.
Ağam nereye gidiyorsun?
Geri zekalısını alamazsın.
Ya bu kadar mesaimiz vardı.
Ay kaçırıyor o.
Ya ya o kadar mesaimiz vardı. Nereye getiriyorsunuz abi?
Ya sen nereye gidiyorsun? Vallahi yeter, bitsin artık ya.
Ya billahi abi
Ya
Ağam ya.
abi yeter ya.
hiçbir şey yaptırmadım ya.
Vallahi yeter
Ağam yağmur yağıyor ağam.
Vallahi bu yağmur, valla bu yağmur bunların var ya kurtuluşu oldu.
ya.
Yemin biz bugün hava durumuna baktık.
Allah'ım sen bereketlisin ya Rabbi.
Hava durumunda yağmur yoktu, güneş vardı. Beni kaldırın lan.
Ha?
Ben böyle yerde konuşuyorum. Kaldır beni.
Ya bitti. Hayırdır oğlum, video bitti.
Video bitti.
Video bitti.
Video
Bitti.
Bak
Bitti video.
Video bitti.
ağlına bak.
Hayırdır oğlum?
Video bitti. Başlarım. Ha.
Video bitti bitti.
Bak.
Aa.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Videoyla çok uğraştık. Daha iyisini çekebilirdik. Çünkü yağmur bize biraz engel oldu. Bunlar da kurtuluşu oldu. Mehmet sen ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum.
Neden?
Düşünecek bir şey kalmadı, yoruldum.
Serhat sen?
Abi bir, iki, üç bırakın. Ağalık bitti. Ağalık bitti.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.